İşte 1998 kışıydı. Ben iki tahta kayakla buralara geldik. Hayalimiz ve hedefimiz bu sporun, hani Türk kayakçılarının gerçekten dünyada istenilen yerde olabilmesi, ön planda olabilmesi. Çünkü herkesin hayaliydi. Biz de o hayalle buralara geldik. Tabii bir ilçeye geliyorsunuz. Şartlar çok zor, imkanlar ona keza çok dar.
Arkut Spor Okulu'nun arabasını caddelerde falan böyle dolaşırken görmeye başladık. Acaba ne oluyor falan. Çünkü bu bizim de bildiğimiz bir spor dalı değildi çok. Uzaktık yani. Ama sonra öğrendik ki araştırmaya başladığımızda erkekler için işte yeni bir otel yapılıyor. Otelde çocukların konaklayabileceği bir yer var. Burada bu spora işte merak olan çocukları toplamaya başlamışlar falan. Ama kız sporcular için böyle bir durum mümkün değildi daha. Haydar Hoca'yla da tanışıklığımız var bizim. İşte biz de biraz sporun içerisinde olduğumuz için zamanla onları her yerde görüyorduk. Haydar Hoca'yla konuştum. Hocam böyle böyle bizim de yeğenlerimiz var. Hani kızlar için böyle bir şey mümkün mü diye. Orada da babası zaten görmüş yine arabayı da. O da özellikle söyledi yani. İşte bizim kızları da verelim, bizim kızları da alabilirsiniz.
İlk başladığında bize haber verin dedik. Takip ettik. Ortalama 1,5 yıl sonra büyük ihtimal bize dönüş oldu. Cihan Ergüven'in takip etmesiyle oldu bu iş. Ondan sonra başladılar. İlk önce seçmeler oldu. Seçmelerde başarılı oldular. Şu an Özlem Ceren Dursun 7 yıldır devam ediyor. 3 yıldır da milli takımda. Diğer kızım da kayaklı koşu branşında spora devam ediyor. O da 2 yıldır milli takımda.
Gerede'de şartlar çok zor. Gerek büyükler olsun, gerek şeyler olsun, kız çocuklarının spora gitmesi çok eleştiriliyor. Ama babası ve dayısı bunu tamamen göz ardı ederek onların daha ileriye gidebileceğini, kız çocuklarının da yapabileceğini göstererek, tamamen arkasında durarak bunu başaracağız inşallah.
Özlem Ceren Dursun tabii tamamen bir dayısının bize getirmesiyle. Özlem tek gelmedi. Kardeşiyle beraber geldi. İrem'le beraber. Biraz yaşı ilerlemişti Ayşenur'a oranla. Tabii bu işte hani ağaç yaşken eğilir misali, çocukken başlamak daha avantajlı oluyor bir hareketi ya da karmaşık bir hareketi öğrenmede. Ama Özlem de işte olimpik olmak başka bir şey. Yani olunmuyor, doğuluyor diyorlar ya. Bu çocuklar da evet akranlarına göre çok hızlı yol kat ettiler işte. Gerek kayak tekniğini öğrenmede, gerek ortaya koyduğu performansta çok hızlı yol kat ettiler. Özlem zaten geldiği günden bugüne önce bir Ayşenur vardı ama Ayşenur'dan sonraki süreçte önüne hiç kimseyi almadı.
Özlem için çok zorlu bir süreçti. İlk girdiği sene hemen yarışlara götürmeye karar verdi Haydar Hoca. İlk sene yarışları şansından buradaydı. Dördüncülük aldı. Çok güzel bir sonuçtu bizim için. Çünkü Özlem için bir ilkti. Daha sonrasında ikinci sene Özlem Erzurum'a gidecekti yarış için. Benim için çok zorlu bir süreçti. Çünkü Özlem'den ilk defa ayrı kalacaktım. Çok üzülmüştüm. Özlem gitti. Ben o sene yarışa gittiğinde bir hafta boyunca ağlayarak geçti hep günüm. <laughs> Tam bir hafta boyunca ağladım. Bir de aile baskısı çok fazla oldu. Gönderdiğin çocuğu soğuk, şöyleydi böyleydi, çok üstüme geldiler. Ben çok üzüldüm.
Özlem'in şurada normal kontrollerinin dışında antrenman eksiği yapmayan bir ender sporculardan bir tanesidir. Yani antrenmandan kaçan ya da kaytaran bir sporcu portreyi, profili değildir Özlem. Tam tersi çok çalışkan. Ki Özlem'in yorulduğunu falan anlayamazsınız.
Yani Özlem yüz ifadesinde hep böyle şeydir. Nötr, böyle sakin. Ya işte hani siz antrenör olarak da diğer sporcular da işte yorulduğundaki o yüzündeki o yorgunluk ifadesi Özlem'de hiçbir türlü yoktur. Ya yoruldun mu deriz. Böyle çok sakin, hayır falan der. Şimdi antrenör olarak da siz ya bu antrenman buna az mı geliyor? Ben nerede yanlış yapıyorum? Ya da bu istediğim, verdiğim nabız aralığında koşmuyor mu? İstediğimiz yüzdesel değerde koşmuyor mu gibi böyle hep Özlem'de antrenman sonrasındaki ya da antrenman esnasındaki en çok karşılaştığımız noktalardan bir tanesi buydu.
Ayşenur ablayla beraber antrenman yapıyoruz. Günlük 20-25 kilometre bazen. Bizim bir turumuz 2,5 kilometre. 8 tur, bazen 10 tur atabiliyoruz. Rakiplerime göre daha küçük olduğum için olimpiyat hedefim yoktu bu sene. Ama ben kendimi hep 2022 olimpiyatlarında görmüştüm. 2 yıldır 2022 olimpiyatları için çalışıyorum. Ona göre antrenman yapıyorum. Normalde bir kota vardı kızlarda. Sonradan 2'ye çıktı. 2 kız bir erkek gidecek şu an. 2'ye çıktıktan sonra kota daha çok çalışmaya başladım. Ve bunu ben almalıyım dedim. Her sporcunun olduğu gibi benim de olimpiyatlar en büyük hayalimdi ve bunu bu kadar küçük bir yaşta gerçekleştirdiğim için çok mutluyum.
Türkiye'yi temsil etmeleri bizi özellikle gururlandırıyor. Olimpiyat ya da yurt dışında olan müsabakalarda her zaman bizim tüylerimiz diken diken olur. Sporcularımızı gördüğümüz zaman. Biz çok mutluyuz.
Bolu, Gerede küçük bir ilçemizden çıkan ilk olimpiyat sporcusu ve Haydar Çetinkaya'nın ilk olimpiyat sporcusu olma gururunu yaşıyorum. Küçük bir ilçe ama 3 olimpiyat sporcusu. Benim antrenörüm olan Kelime Çetinkaya, ben ve Özlem Ceren Dursun. Gerede ilçemizi olimpiyatlara sporcu hazırlayan bir fabrika haline getirmek gerçekten çok gurur verici.
Ayşenur'la beraber yarışlara gitmesi, tabii onun da mesela önünde bir ablası olarak, bir büyüğü olarak onun elinden tutması, ona yardımcı olması, desteklemesi. Şimdi Özlem'i de işte olimpiyat oyuncusu yaptı. Olimpiyatta beraber koşacaklar, beraber yarışacaklar. Ülkemizi beraber temsil edecekler. Yani biz küçükken işte 90'lı yıllarda falan Naim Süleymanoğlu ile beraber halteri kaldırdık. Onunla beraber ayağa kalktık, İstiklal Marşlarını okuduk vesaire. O gurur hepsiyle veya güreşçilerimizle, atletlerimizle inanılmaz bir şekilde büyük bir coşkuyla yaşadık. Ama kendi yakınında birilerinin şimdi olimpiyatta işte o ay yıldızlı formayla yürüyecek olması, orada işte o bayrağın altında bizi temsil edecek olmaları, bunun ötesinde daha büyük bir mutluluk, daha büyük bir gurur.